Evet arkadaşlar, bugünkü konuğumuz, tanıtacağımız araç iki bin on üç Nissan Navara. Ee, Nissan Navara, e, Nissan'ın arazi araçlar içerisinde çok güzel yer edinmiş, arazi kabiliyetleriyle tanınmış güzel bir araç. Aracımız iki bin on üç model arkadaşlar. Uzun şase, e, tabir edilen dört çarpı iki özellikli bir araç. Şöyle bir ön tarafından bakalım. Aracın üzerindekiler hepsi orijinal, bir jantı hariç. Şöyle ön tarafta arkadaşlar Nissan amblemimiz ve, e, ızgaramız mevcut. Hemen onun yanında halojen farlar ve altlarda sis farları. Motor kaputunun üzerinde güç çizgileri var. Ee, yukarılardaki, e, roll bar ve, e, basamaklar orijinalinde. Aracın rengine, e, uygun çamurluk çıkıntıları, yani dodikler mevcut. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Üzerinde iki yüz altmış beş yetmiş on yedi, e, lastik var. Aslında bunlar dört çarpı ikilerde on altı jant ama bu dört çarpı dördün jantı olduğu için on yedi jant. Çok güzel, arka, e, görüşü mükemmel kılan bir yan aynamız mevcut ve sinyal üzerinde mevcut. Yan, e, korkuluk basamakları ve yukarıdaki rol barlar mevcut. E, sahibi arkadaşımız da cam rüzgarlıklarını ihmal etmemiş. Şöyle geriye geldiğimiz zaman bu uzun şase olduğu için arkadaşlar diğer şase, e, araçlardan yaklaşık olarak yüz litre bagaj hacmi daha artmış. Teknik değerlerini biraz sonra vereceğim. Arka tarafta krom tamponlarımız var ve, e, park sensörlerimiz üzerinde. Şöyle baktığımız zaman bagajımız güzel, ağır ve büyük, geniş. Herhangi bir piknik veya, e, seyahat sırasında çok güzel eşya almaya müsait. Bunlar da istek üzerine şu kısımlar panjur şeklinde bagajı kapalı hale getirilen sistem var. İsteğe bağlı bunlar. Aracımızın şöyle etrafında dolanıyoruz. Aracımız gerçekten beyaz renkle çok yakışmış. Teknik verilerine bakacak olursak iki bin on üç model, yani, e, iki bin on birde yanılmıyorsam yenilendi. Yenilenmiş kasa. Uzun şase dört çarpı iki.
yüz altmış üç beygir. Özellikle arkadaşlar bu şeye, ibareye dikkat edin. yüz altmış üç beygir bu aracın, e, çok güçlü olan modeli olarak bilinir. Aracımız iki bin beş yüz C C motora sahip. Dediğim gibi yüz altmış üç beygir ve dört yüz üç Newton metre gibi çok yüksek bir torku var. Deposu seksen litre arkadaşlar ve aracın ağırlığı bin dokuz yüz altmış kilogram. Aracın ölçüleri beş metre otuz dokuz santim uzunluğu, bir metre seksen dört santim genişliği ve bir metre yetmiş dokuz santim yüksekliği mevcut. Ve araç bin dokuz yüz altmış kilo ağırlığında olmasıyla beraber sıfır yüz kilometresi on iki saniye. Çok güzel bir değer bu. Şimdi aracımızın içerisine yavaş yavaş girelim. Önce arka tarafa bakalım arkadaşlar. Şöyle arka tarafa baktığımız zaman buralar kumaşla kaplanmış. Geriye kalan kısımlar plastik kaplama. iki bin on üç yılının, e, teknolojisine göre gayet güzel, hoş bir plastik kaplama mevcut. Ve kol dayama yerine elinizi koyduğunuz zaman arka cam kumandaları. Bu arabada dört tane cam, e, elektrik kumandaları arkadaşlar. Ve burada, e, bir litre şişeyi koymak için güzel bir yer yaratılmış. Arka kısma şöyle baktığımızda arkadaşlar, e, üç kişinin rahatça oturacağı, şaft çıkıntısının olmadığı bir, e, arka, e, bölüm görmekteyiz. Arka bölümde iki tane, e, şey mevcut, kafalık mevcut. Şöyle bu araçların özelliğini bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Şurada yan tarafta bir kol vasıtasıyla şöyle kaldırıyorum arkadaşlar. Bakın, kol vasıtasıyla arka koltuk iki bölüm olarak tamamen yukarıya kaldırılıp bu kısım çok geniş bir taşıma alanına dönüştürülebiliyor. Bu da o zamanın, e, özellikleri olarak, e, takdir edilecek bir hareket. Şu kısma baktığımız zaman kol dayama yeri hemen ortada konumlandırılmış. Ondan sonra şurada hemen bir tane tavan aydınlatması, tabi ışık açık olmadığı için mevcut. Gayet güzel, zamanına göre temiz bir tavan döşemesi bizi karşılıyor. Ön tarafa bölüme geçiyoruz. Ha bu arada, e, arazi aracı modunda oldukları için her kapının hemen akabinde tutamaklar var. Araca, e, çıkmak için size yardımcı oluyor. Ön Kısma geldiğimiz zaman burada arkadaşlar bizi yine kumaş döşeme bir kapı içi karşılıyor. Burada dört tane camın otomatik şoför tarafının tek dokunuşla olduğu bir e, bölüm karşılıyor. Kapı içlerinin genişliğini hiç söylememe gerek yok. Çok büyük, geniş. Burada yine orijinal basamaklarımız mevcut. Basıyoruz, çıkıyoruz. Hemen şoför mahallinde sol tarafta arkadaşlar e, bizim far yükseklik ayarımız. Aynalarımız otomatik olduğu için sağa sola aynalarımızı ayarlayacağımız ayar mevcut. Şöyle bakıyoruz. Hemen bir enerji veriyoruz. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar Nissan'ın o yıllarda bütün araçlarında kullandığı çok güzel bir gösterge tablosuyla karşı karşıyayız. Sol tarafta e, sıcaklık göstergesi, kapı açık uyarısı. Arka taraftan devir e, saati, içerideki e, dışarının sıcaklığını gösteren yer mevcut ve sağ tarafta da bize hız kilometre göstergesi, onun sağında da küçük olarak depo göstergemiz mevcut. Aracımızın direksiyonu deri kaplama ve üç kollu. Burada e, belki dikkatinizi çekmiştir. iki bin on üç model o bir araca göre hemen burada cruise kontrol e, bizi e, karşılamakta. Nissan logosu ve bu tarafta da e, telefonla görüşme, telefon bağlantı kısmı var. Aracımızda şu orta kısımda multimedya ekranımız bizi karşılamakta. E, dijital klimamız ve çift yönlü klimamız. Ondan sonra ve e, o zamanın değerlerinden olan altı vitesi şu araca koymaları çok büyük bir güzellik. Hemen bu kısma geçtiğimiz zaman arkadaşlar torpido tatlı bir şekil şekilde bizi karşılıyor. Bakıyorum o zamana göre güzel bir torpido genişliği var. Orta bölümde hemen vites kolunun arkasında mesela anahtar veya ona benzerleri koymak için bir bölüm. İki tane bardaklık mevcut ve bir kol dayanının altında geniş sayılan bir e, yer mevcut. Yukarıda da arkadaşlar çift e, aydınlatma ve burayı açmayacağım ama açayım dur. Hemen şöyle bakalım. Şu kısım e, aynalı e, yolcu koltuğu karşılamakta. Aracımızın bir sesini dinleyelim arkadaşlar.
Evet. Araç inanın, e, kendi arkadaşımın aracı diye söylemiyorum. Hani böyle var ya, fırlamaya hazır roket gibi, e, bir motor sizi bekliyor. Şu haliyle bir de motor bölümüne bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motor bölümünde bizi dört silindir yüz altmış üç beygirlik muhteşem bir motor karşılıyor. Motorunun iç kaputunda, e, ses yalıtımı, e, izolasyonu yapmışlar. Gayet güzel. E, hava filtremiz, motorun üstünün kapağı gayet hoş. Akümüz ve her şey yerli yerinde. Dolu dolu bir motor kaputu. E, gerçekten çok heybetli. iki bin on üç yılının, e, şartlarını düşündüğümüz zaman olabilecek her türlü, e, gereksinim lüks üzerinde ve çok heybetli, güzel, e, arazi ve yol şartlarında, kötü yol şartlarında kesinlikle tercih edilmesi gereken bir araç. Sahibi arkadaşım olur. Yıldırım Tarım, kendisi ziraat mühendisi ve aracı kullanan uzun yıl kullanımlarda neticesinde hemen hemen on litrenin altında bir şehir içi, tabii bizim, e, Tarsus şartlarında söylüyoruz, on litre bir şehir içi kullanımı ve yedi buçuk sekiz litre de, e, biraz bastığınız zaman, çünkü bu güçlü aracı öyle yüz kilometre hızla göndermeniz, gitmeniz biraz zor. yüz yüz yirmi civarında gittiğiniz zaman da yedi buçuk sekiz litre ortalama yakıtınız bu kasaya göre, bin dokuz yüz altmış kilogramlık bir kasaya göre gerçekten mükemmel. Muhteşem, e, bir araç, heybetli bir araç. Gerçekten insana böyle kötü yollarda, arazi şartlarında sürme hissi uyandırıyor. Hele hele beyaz renk bu araca çok çok yakışmış. Allah uzun yıllar kullanmayı nasip etsin. Her türlü sorularınızı videomuzun altına, e, yazabilirsiniz. Bu konuda size yardımcı olmaya çalışırız. E, dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Arkadaşlar mutlaka kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Başka videolarda buluşmak üzere.